Abdullah İbni Huzafe radıyallahu anh Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde deniz yolu sahillerinin kenarından akınlara geldiler. Cihad için geldiler. Kayseri bölgesine gelince Rum ordusu bunları yakaladı ve esir etti. Rum ordusu bunları yakaladı ve esir etti. Ve bunun haberini Rum kralı Heraklius'a söylediler. Dediler ki Muhammed'in ashabından birkaç kişi de yanlarında bulunmakla beraber bir kısım insanı biz esir aldık dediler. Bir kısım insanı esir aldık. Pekala dedi. Onlara şunu söyledi. Yemek vermeyin dedi o ashabına. Yemek vermeyin, su vermeyin dedi. Bakalım ne yapacak? Birkaç gün yemek vermediler. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün yemek vermediler. Su vermediler. Ondan sonra getirdiler zindana. Abdullah İbni Huzafe'nin bulunduğu yere şarap koydular. Çok affedersiniz, domuz eti koydular vesaire. İslam'da haram olan ne varsa oraya koydular. Birkaç gün sonra Heraklius'un adamları geldi. Dediler ki Heraklius'un adamları, efendim bu Muhammed'in arkadaşı boynu büküldü yere, artık başını kaldıracak takati kalmadı. Korkarız ki birkaç güne ölecek dediler. Peki hiçbir şey yememiş mi? Hiçbir şey yemedi. Getirin onu bana dedi. Getirdiler Abdullah İbni Huzafe'yi. Dedi ki niye yemedin içmedin? Boynun bükülmüş, takatın kalmamış. Neden yemiyorsun içmiyorsun dedi. Dedi ki Abdullah İbni Huzafe radıyallahu anh, vallahi benim dinim şu domuz etini ve şarabı eğer insanda ölüm tehlikesi varsa ölmeyecek kadar yemeği helal kabul etmiştir. Mübahtır, yiyebilirdim. Çünkü ölüm tehlikesiyle karşı karşıyayım. Açlıktan ölebilirim. Fakat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dininin izzetini korumak için, sizi kendime ve dinime güldürmemek için ölümü tercih ediyorum dedi. Ölümü tercih ediyorum dedi. Onun için yemedim dedi. O halde dedi, gel sana bir şey söyleyeyim dedi. Ne söyleyeceksin dedi. Gel dedi, şu Müslümanlıktan vazgeç, Hristiyan ol, sana mülkümün yarısını vereyim dedi. Dikkat edin buraya. Gel ey Abdullah ibn Huzafe, peygamber sahabesine söylenen söze bak. Müslümanlıktan vazgeç, Hristiyan ol, mülkümün yarısını sana vereyim. Kızımı da seninle evlendireyim dedi. Bütün bir millet dinliyor bunu. Abdullah ibn Huzafe radıyallahu anh şunu söyledi. Ey Heraklius dedi. Ey Kayseri'nin merkezinde bulunan adam dedi. Ey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine mektup gönderip de mektubunda davetine, İslam davetine icabet etmeyen adam. Sen mülkünün değil yarısını, hepsini versen Vallahi billahi desen ki Abdullah bir saniye bir göz açıp kapama süresince İslam'dan dön desen vallahi dönmem dedi. Bir saniye bile İslam'dan dönmem dedi. Bu sözleri deyince Abdullah İbni Huzafe radıyallahu anh'e şunu dedi. O halde seni öldürürüm dedi. O halde seni öldürürüm dedi. O da senin bileceğin bir şey dedi. Öldürmek istersen öldürürsün beni dedi. Sen kralsın dedi. Ben senin esirinim şu anda. Öldürmek istersen öldürürsün dedi. Fakat işin burasından vazgeçmek istemiyordu. Hirakl işin burasından vazgeçmek istemiyordu. Dikkat edin buraya. Kendisine dedi ki sana bir teklifim olacak dedi. Gel dedi, İslam'dan vazgeç dedi. Aksi takdirde dedi, ben seninle beraber gelen esirler de dahil olmak üzere dedi, onları da öldürürüm dedi. Çarmıha gerin bunu dedi. Çarmıha gerdiler, çarmıha gerdiler. Yanındaki okçulara dedi ki, çarmıha gerilince Abdullah İbni Huzafe radıyallahu anh yanındaki okçulara dedi ki yanına, sağına, soluna ok atın dedi. Korkutun, değdirmeyin dedi. Hedefiniz o olmasın dedi, sağa sol olsun dedi. Ve çarmıha gerdiler. Abdullah İbni Huzafe'nin sağına ok atıyorlar, soluna ok atıyorlar, ayağının dibine atıyorlar ama değdirmiyorlar kralın emriyle. Gel Müslümanlıktan vazgeç dedi. Vallahi vazgeçmem dedi. Baktı ki oradan da dönüş yok. Kral getirin buraya dedi. Getirdiler. Bak dedi, şimdi sözümü yerine getiriyorum dedi. Ya Müslüman olursun dedi, yahut dedi seninle beraber arkadaşlarını işte şurada kazanları kaynatıyorum. Zeytinyağıyla suyu beraberinde onun içerisine atarım diri diri ve o şekilde öldürürüm dedi. O da senin bileceğin iştir dedi. Kazanlar kaynasın dedi kral. İmana bakın aziz kardeşlerim. İman nasıl bir zamanının en büyük flash kafiri karşısında haykırı veriyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendilerine üflenen ruhuyla birlikte. Kazanları kaynatın dedi. Kazanlar kaynamaya başladı. Zeytinyağlarını döktüler, suları döktüler. Fokur fokur kaynarken getirin esirleri buraya dedi. 80 tane esiri beraberinde getirdiler. Ey Abdullah İbni Huzafe dedi, dön dininden dedi. Dönmem dedi. Vallahi dönmem dedi. Yanındaki getirilen esire dedi ki dininden dön dedi. Dön ki dedi kurtulasın dedi. O da dedi ki vallahi dönmem dinimden dedi. Ve kazanın içerisine o kaynayan zeytinyağlı, düşünün öyle büyük bir kazan, zeytinyağıyla suyla karıştırılmış kaynayan kazanın içerisine adamı aldılar, o zatı aldılar. Meçhul kahraman, ismi bilinmeyen aldılar ve içine attılar. Atar atmaz herkes gördü ki atılır atılmaz etleri kemiklerden ayrılıverdi. Abdullah İbni Huzafe bunu gördü. Abdullah dedi, işte şimdi sıra sendedir dedi. İşte bu manzarayı gördün. Gel dininden dön dedi. Abdullah İbni Huzafe vallahi dönmem dedi. Ve getirin dedi. Şimdi onu atın dedi kazanın içerisine. Abdullah İbni Huzafe peygamberden dersini almıştı. Abdullah İbni Huzafe bu alemde yaşıyordu ama öbür alemde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la kavuşmayı özlüyordu. Abdullah İbni Huzafe için Herakl'in yapacağı sadece ve sadece pasaporta vurulan bir vizeden başka bir şey değildi. O vizenin geçişinde karşısında Hazreti Muhammed Mustafa'yı kucaklayacaktı. Gel Abdullah'ım diyecekti. O şekilde Abdullah ibn Huzafe bakıyordu. İmanı onu söylüyordu. O destanı yazdırıyordu Kayseri'nin meydanında. Abdullah ibn Huzafe'yi getirdiler. Tam kazana atacakları sırada Abdullah ibn Huzafe ağlamaya başladı. Ama ne ağlama? Ağlamaya başladı. Kazana tam atılacakken ağlamaya başladı. Heraklius dedi ki tamam dedi. Şimdi oldu dedi. Herhalde pişman oldu, dininden dönecektir dedi. Getirin onu bana dönderin dedi. Dönderdiler. Heraklius'un karşısına çıkarttılar. Ölümden korktun değil mi dediler. Ölümden korktun değil mi? Gel dininden dön dedi. Ağlamaya devam ediyordu. Sonra da güldü. Sonra da güldü. Kendisine dediler ki niçin ağlıyorsun, niçin gülüyorsun dedi. Vallahi elbette ki gülmesinin sebebi şuydu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a kavuşmaktı. Peki niçin ağlıyorsun dedi kendisine. Niçin ağlıyorsun? Ölümden mi korktun? Vallahi ölümden korkmadım. Ey Hirak dedi. Ey kral dedi. Vallahi billahi dedi. Şimdi sen dedi. Düşündüm kendi kendime dedi o anda. Kazana atılacağım anda aklıma o geldi. Düşündüm kendi kendime. Tam kazana atılacakken Allah'ım dedim. Allah'ım dedim. Şimdi benim bir canım var. Bu canımı bu kral alacak ve atacak kazanın içerisinde ve ben öleceğim. Bir canla. Ya Rabbi dedim. Ağlamaya başladım. Keşke benim bir canım değil de binlerce canım. Keşke benim bir canım değil de vücudumdaki bütün kıllarım adedince canlarım olsaydı da her bir canı bu kafir böyle kazanlara atarak senin yolunda şehitlikle beni şereflendirseydi. Allah'ım şimdi öleceğim, bir daha tekrar dünyaya gelmeyi, tekrar ölmeyi istiyorum diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de olduğu gibi ne kadar arzu ederdim dedi. Onun için ağlıyorum. Benim canımı alacaksın ve atacaksın şu anda. Bir canım var. Keşke binlerce canım olsaydı da hepsini de sen bu şekilde alsaydın. Ama Rabbime verebileceğim tek canım budur dedi. Onun için ağlıyorum dedi. Ne iman dedi bu. Ne iman dedi. Heraklius. Ne iman dedi. Sana bir şey söyleyeceğim dedi. Gel dedi, senin gibi bir iman abidesini biz harcamayalım dedi. Senden bir şey isteyeceğim dedi. Onu yaparsan söz dedi, seni öldürmeyeceğim dedi. Nedir dedi. Dedi ki dikkat edin buraya. Buraya dikkat edin. Medine'de ayağı yalın olan bir insan, dikkat edin. Medine-i Münevvere'de ayağı yalın olan bir insan Heraklius baktığı zaman esir gözüyle bakan, köle gözüyle bakan bir devlet başkanı. O günün şartlarında dünyanın yarısından fazlasını yöneten bir adam, bir kraldan bahsediyorum aziz kardeşlerim. Roma'nın kralından bahsediyorum. Bir teklifte bulunacağım dedi. Bir teklifte bulunacağım. Çünkü çökmüştü orada, onun imanının önünde ancak ve ancak diz çökülürdü Abdullah'ın önünde. O da diz çöküyordu. Bakınız iman, biz aziz kardeşlerim İzzeti Avrupa'nın kapılarında niye arıyoruz ki? Biz İzzeti Batı'nın medeniyetinden niye bulmaya çalışıyoruz ki? Bakınız, Batı'nın medeniyetinin menşeinde olan adamın teklifi var. İyi dinle burayı ey Müslüman. Şunu söylüyor. Abdullah İbni Huzafe'nin önünde şunu söylüyor, halkının huzurunda. Abdullah diyor, senden bir şey isteyeceğim diyor. Nedir isteğin diyor. Bir şey. Şimdi sen kalkıp da burada bu insanların içerisinde şu benim alnımdan öpersen, dikkat edin buraya, alnımdan öpersen, alnımdan öpersen, yani bu şerefe ben nail olursam, vallahi seni serbest bırakacağım, öldürmeyeceğim dedi. Seni serbest bırakacağım, öldürmeyeceğim dedi. Abdullah ibn Huzafe radıyallahu anh düşündüm diyor. Dedim ki bu kafirin alnını öpmekte dinime bir zarar yoktur herhalde dedim kendi kendime. Ve bir teklif de ben sundum. Benimle beraber bütün esirleri de serbest bırakırsan o zaman, işte o zaman ben senin dediğini yaparım dedim. Abdullah ibn Huzafe. Tamam dedi. Seninle beraber arkadaşlarını da serbest bırakacağım dedi. Ve Abdullah ibn Huzafe kalktı. Dikkat edin. Onun alnına bir mühür vurdu. Bir şeref. Onun hayatı boyunca bir şeref. Kim? Ayağı yalın ama Hazreti Muhammed'e tabi olmuş Mekkeli adamın elinde esir olan bir zat. Kalktı ve Rumların kralının, dünyanın o günün şartlarında daha öncesinde daha fazla, dünyanın yarısını yöneten kralının alnından öptü. Alnından öptü. Ve kral dedi ki şimdi sen ve arkadaşların serbesttir dedi. İman öyle bir şeydir ki bütün bir kralları, bütün bir despotları, bütün bir firavunları diz çöktürür ve bu şekilde abideleştirir. Şeref kimin yanında aziz kardeşlerim? Şeref Allah'ın yanında. Şeref Hazreti Muhammed'in yanında. Şeref müminlerin yanında. Kim iman sahibi ise şeref onlarla beraberdir aziz kardeşlerim. Ama sen batının kapısında medeniyet deyip dilencilik yaparsan kusura bakma, hırpalanırsın, dövülürsün, sövülürsün, hakir görülürsün. Hem sen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle beraber gelen imana, İslam'a, Kur'an'a sahip çıkarsan insanlığın önünde insanlar çıkarlar ve senin önünde aziz kardeşlerim sıraya girerler. Krallar senin elini öpmek için sıraya girerler. Biz izzet, şan ve şeref sahibiyken Paris'e giden bizim Osmanlı elçimiz elini öpmeye gelen devlet başkanlarına şunu söylüyordu. Dikkat edin buraya. Paris'e giden büyük elçi, dikkat edin, büyük elçiden bahsediyorum. Giden büyük elçinin önünde sıraya girdiler Avrupa'nın o ileri gelen kralları. Elini öpmek istiyoruz dediler. Hoş geldin demek için gelmişler. Sizler benim elimi öpmeye layık değilsiniz dediler. Dedi büyükelçi. Ya gidin atımın özengisini öpün, benim elimi öpmüş gibi olursunuz dedi. Bu kadar şerefliydik. Ama şimdi geldiğimiz nokta neydi? İmanla yürüdük değil mi? İslam'la yürüdük, öyle değil mi aziz kardeşlerim? Bugün imanı ve İslam'ı terk edince şamar olanına döndük. Dünyanın içerisinde dengemiz kayboldu. Kimse bizi hesaba katmıyor. Planlar yapılıyor. Müslümanlar o planların içerisinde en ufak bir şekilde hesaba katılan insanlar değil. Bunun sebebi tekrar öze dönmek aziz kardeşlerim. Tekrar safları birleştirmek, tekrar omuz omuza vermek, tekrar ben buradayım imanımla deyip Abdullah İbni Huzafe'de olduğu gibi, Abdullah İbni Huzafe'de olduğu gibi imanımızın gereğinde kralların gelip de ricada bulunup elini öpebilir miyim? Şan ve şerefine imanla ulaşırız. Ve öptü. Kral öptü. Alnından öptü. Ne yaptı? Abdullah İbni Huzafe esirleri de aldı. Medine-i Münevvere'ye vardı. Medine-i Münevvere'ye gelince Hazreti Ömer'in huzuruna çıktılar ve durumu anlattılar. Durumu anlattılar. Dediler ki bizim başımızdan böyle bir şey geçti dediler. En sonda da işte kralın alnından öptüm dedi. Bu esirleri de kurtarmak adına dedi. Bunun da benim imanıma bir zararı olmadığını düşünüyorum ya Ömer dedi. Sen ne dersin dedi Hazreti Ömer'e radıyallahu anh. Hazreti Ömer radıyallahu anh ayağa kalktı ve dedi ki kalk ayağa ey Abdullah İbni Huzafe dedi, ayağa kalktı. İşte ben de senin alnından öpüyorum dedi. Her Müslümanın gelip senin alnından öpmesi onlara bir vaciptir dedi. Sen Rumların tam ortasında imanını ve İslam'ının izzetini o şekil, öyle güzel bir şekilde muhafaza etmişsin ki her Müslümanın gelip senin alnından öpmesi onların üzerine vaciptir. Hazreti Ömer de öyle söyledi. Aziz kardeşlerim, iman izzeti beraberinde getirir, şerefi beraberinde getirir.
İman insana huzuru getirir, mutluluğu getirir. Allah'ım bu iman ile yaşamayı bizlere nasip eylesin. İmanın bütün zerreden küreye, bütünüyle hayatımıza sinmesi için dua edelim. İman, hani diyor ya Hazreti Ömer için seraba, tepeden tırnağa Ömer'im diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, iman doludur. Her tarafında iman vardır dediği gibi Allah Celle Celaluhu Abdullah İbni Huzafe'den alınan nurla, bir şuleyle bizleri iman ehlinde zirveleri yakalamayı ve örnek olmayı hepimize nasip ve müyesser eylesin.